Herkese merhaba. Bugün iki şahane oyuncağım var. Birincisi işte bu Doktor Mcstuffins'in göz doktoru seti. Çok hoşuma gitti bu set. Daha önce hastalarını iyileştirmek için kullandığı aletlerin bir çantası vardı. Küçük kızım onu çok seviyordu. Onunla oynuyordu. Bunu görünce çok hoşuma gitti. Bakın ne güzel gözlükleri var. Göz kontrolü için çeşitli aletler var. Ve onun yanı sıra bugünkü kontrolümü yapacağım bu tatlı mı tatlı kuzucuk var. Adı Bobo'ydu galiba, öyle hatırlıyorum. Burada da öyle yazıyor zaten. Çok şirin. Şimdi iki paketi de açacağım ve onlarla hemen bir oyun oynayacağım. Öncelikle bu kutuyu açıyorum. Evet, paketimizden çıkanları hemen anlatacağım. Bir çantamız var. Çantamızı açalım. İçine baktığımız eşyaları yerleştirelim. Baş fenerimiz var. Göz doktorları kontrol edilecek gözler daha iyi görünsün diye böyle bir fener kullanabiliyorlar. Bakın, bastığımda ışığı da yanıyor. Kapadığınızda, tekrar yukarı bastığınızda da kapanıyor. Şimdi ben bunu hemen çantama koyacağım. Gözlük çerçevelerimiz var. 3 ayrı şekilde ve renkte. Çok da güzeller. Buradan beğendiğimizi yerleştiriyoruz. İşte size bir gözlük. Çıkarıyorum. Şimdi yıldızlıyı deneyelim. Bakın ne kadar da güzel oldu. Pembeyi takalım. Pembe de çok şirin görünüyor. Diğer parçalara bakmak istiyorum. Bir göz damlamız var. Gözlerine göz damlamızdan 2 damla damlatabiliriz mesela. Çantamıza yerleştiriyorum. Bu arada gözlüklerimizi de koyabiliriz. Eğer gelen hastamızın gözünü kapamamız gerekiyorsa bir süre dinlenmesi için belki de bu maskeyi ona takmamız gerekir. Bu da bir göz maskesi. Yine gözleri kontrol etmemiz için oftalmoskop denen bir aletimiz var. Bununla gözlerimizi kontrol edecek doktorumuz. Çeşitli stickerlarımız var. Bunları galiba istediğiniz yere takabilirsiniz. Çantayı süsleyebiliriz, oradaki aletleri süsleyebiliriz ya da bize gelen hastalarımıza hediye olarak bu stickerlardan veririz. Eğer uslu duruyorlarsa tabii ki. Çantamı kapatıyorum. Hemen Bobo'yu açıyorum.
Evet, şirin kuzucuğumuzu da kutudan çıkardık. Bu tatlı kuzucuk aslında arkasında bir açma kapama düğmesi var. Bununla çalışıyor. Çalıştığında göbeğinde yanan bir ışık olacak. Karın ağrısını göstermek için bu. Ve kutudan çıkan bu şırıngayla ona iyileşmesi için iğne yapabilirim. Ama ben bugün onu sadece göz kontrolü için muayenehaneme davet ettim. Çünkü galiba uzağı göremiyor. Ben bunu bir kontrol etmek istiyorum. Şimdi bu güzel kuzumu böyle oturtuyorum. Evet, kuzucuğumuzu oturttuk. Şimdi ona küçük bir muayene yapacağım. Ama ben bunun nasıl kullanılacağını da size göstermek için onu Bobo'da deneyeceğim. Bakın böyle bir fener. Çıkarıyorum. Benim buna ihtiyacım yok. Bobo'nun gözlerini bu oftalmoskopla kontrol edeceğim. Şimdi Bobo'cum gözlerini iyi kontrol edebilmem için öncelikle damla damlatmam lazım. Senin için bir mahsuru yoksa iki gözüne de damla damlatacağım. Evet. Evet. Muayeneden önce bir damlamız oldu. Şimdi onu muayene edeceğim. Evet. Sevgili Bobo, sanırım senin bir gözlük kullanman lazım. Çünkü uzağı görmekte biraz zorlanıyor gibisin bu kontrollere göre. Bir gözlük kullanmalıyız ama gözlüğün hazırlanana kadar da buradaki gözünde bir iltihap gördüm. Yani kapamam lazım ki dinlensin. Ona bir ilaç süreceğim ve biraz kapatacağım. Dinlenmesini sağlayacağız böylelikle. Bir başka damlayla ilacını sürdüm. Ve işte böyle dinlendireceğiz gözünü. Çok da yakıştı sana bu arada Bobo. <laughs> Evet Bobocuğum, sana bir de gözlük seçeceğiz. Gözlük seçene kadar o orada dursun. Denemek için çıkarabiliriz tekrar. 3 seçeneğimiz var. Çerçevenin kendin seçeceksin. Mavi, kenarlarında da papatya olan çok güzel bir gözlük çerçevemiz var. Bir yıldız var. Ve senin gibi sevgi dolu bakan bir kalp çerçevemiz var. Bunu beğendin değil mi? Tahmin ediyordum. Bobo kalp çerçeveli gözlüğü beğendi. Ben bunu ona takacağım. Evet, bu bandı artık alabiliriz.
Evet, şimdi gözlüğümüzü Bobo'ya deneyelim. Ah Bobo, çok şirin oldun. Harika oldu bu gözlük, sana çok yakıştı. Umarım çok yakın zamanda da iyi olursun. Ama bu gözlük senin için çok rahat, kullanışlı bir gözlük olacak ve uzağı çok iyi görebileceksin. Bobocuğum, tekrar görüşmek üzere. Ben şimdi diğer hastalarımı muayene edeceğim. Hoşça kal Bobo.